Hepinize merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Enes ve Days Gone'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tabii de kaldığımız yerden devam ediyoruz dedim diye e, benim en son ne olduğunu hatırladığımı zannetmeyin. Çünkü benim en son Days Gone oynamamın üzerinden beş gün falan geçti. Video yüklememin üzerinden de üç gün geçti. Sebebi ise final haftası aşırı yoğun olmuş olmam. Şöyle söyleyeyim, Watch Dogs videosunu renderladım. Anında kalktım, şeye, ehliyet sınavına girdim. Oradan çıkar çıkmaz eve geldim ve direkt bilgisayar başına oturup çeviri yapmaya başladım. Ta ki şu güne kadar üç gün boyunca aralıksız sadece günde dört saat uyudum ve günde bir saat yemek yeme arası verdim. Onun dışında başka hiçbir şey yapmadan sadece çeviri yaptım. Dolayısıyla yetişemedim ama artık final haftam bittiği için bundan sonra her gün en azından minimum bir videoyla karşınızda olacağım. Bakalım eğer daha sonra günde iki videoya çıkabileceğime karar verirsem günde iki videoya da çıkarız ama e, şu anda iki videoya çıkabileceğimi zannetmiyorum. O yüzden şimdilik günde bir videoyla devam edeceğiz bakalım, görevimizi alalım bakalım.
Sarah.
Yeah, just um, put it on the counter, will you?
Okay.
İnsan bir kafasını çevirir bakar lan en azından.
Oh, I'm sorry. It's... This is just really <laughs> frustrating for me sometimes.
I wouldn't know. Uh, I, I just need another requisition form.
<laughs> Kalbi kırılıyor ya Allah'ım. Ama kırılır insanın da ya.
Hey, you know what? I'm I, I'm not gonna give this one to you.
Why, why not?
So I'm gonna go with you this time. Let's go.
<laughs> İşte bu ya. Bu ne, hep bizi gönderiyor. Azıcık da sen bizle gel. Öyle şey mi olur yani?
Come on, soldier. See if you can keep up with me.
Yeah, right. When's the last time you went on a run? I mean, you know, out in the shit.
Hey, I've done supply runs like anyone else.
Haklı bence.
I gotta admit, it's been a while.
Yetişemedik ama olsun. Koşmama izin vermiyor. Koşmama izin verse ağzına ederim de.
Gave him a bite?
Yeah, but, uh, <clears throat> I think I'm gonna ride with you on this run.
Koşturmuyor. <laughs> Geçemiyoruz o yüzden.
No chance of us getting separated that way.
Tura bindiririm de işte.
Yes, ma'am.
Stop with the... Hey, you, uh, you been inside the Ark yet?
Uh, the cave's here. Yeah, I got the grand tour when I arrived.
Gemiyle mağaralar ne alaka hiç hatırlamıyorum ama.
Colonel himself.
Come on, even you gotta give the man some credit. For the vision, stockpiling, preparing, saving what we can.
Yeah, well, I'll give him this. This island is a goddamn fortress. Nothing's gonna get in here without a hell of a fight.
Exactly.
<laughs> Geldik herhalde.
Here, this is my tent.
Wow, nice place. It's got that woman's touch.
Right.
<laughs>
I'm hardly ever here, and most nights I usually spend it on a cot in the lab.
Look at this. This'll get the job done.
It was a gift from Matt when I first joined up.
Matt?
The Colonel. Oh, Jesus, come on, Deacon. It's just a gun.
Ah, senin için sadece silah işte. Aa, öyle düşünmüyor ama Deacon. <laughs>
Come on. Let's go this way. I want to show you something.
Mont az önce de üzerinde var mıydı?
Following you.
When I got here, the militia had cut down almost every tree on the island.
Yoktu sanki. Allah Allah, nereye giydi onu?
I asked Matt, the colonel, to save the last one.
Oh, yeah, well, why did you, uh, do that?
Do you remember the weekend we rode up here? To Crater Lake, I mean, after we got married.
Uh, yeah, I, I, I remember.
I remember thinking, God, when Mount Mazama blew up, I mean, how long did it take for the lava to cool and the soil to form, and all those trees to grow?
Niye koşarak gidiyoruz peki?
When all this is over, when we leave this fucking island, I want there to be at least one tree.
Yani yürüsek daha az yoruluruz ya da motorla gitseydik daha çabuk giderdik.
Uh, listen, these guys don't give a shit about any of that.
Hani amacımız hızlı gitmekse.
I've, I've been through their dead zone.
Yorulmaktan ziyade.
Look, the Colonel's focused on winning the war. The sooner I do my part, the sooner he'll stop burning everything to the ground.
Paça garip geldi. Nerede bizim motorlar? Ha, kapının önüne koydular değil mi? Gene her zamanki gibi.
What's wrong?
No, nothing. It's just... Never mind.
Hold on, uh...
Niye şey yaptın? Eski günleri falan mı hatırladı yoksa?
Hold on tight. I remember. There's a community college east of here, off the highway. You know the one?
Yeah, yeah.
Buradan gitmemiz lazım.
Uh, let's take the South Bridge. It'll be faster.
I'm with you.
Hey, so I gotta ask, uh, all this stuff, the, the yeast, the silicon...
Why do I need it? The weapon I'm working on is a viricide. If I can isolate the virus that causes the cells to mutate, I can kill it.
Okay.
Tamam. Nero bölgesi miydi burası? Slow down checkpoint ahead. Nero değil herhalde. Gerçi Nero checkpoint diye geçiyor.
Been here before?
Once, before, you know, career day, they invited me to give a presentation on exciting careers in biochemistry. God.
What?
Nothing, just looking back, it should have been a talk on how to survive the end of the world.
<laughs>
Come on. How are we gonna get through this? Should we find a way around?
No, uh, hold on. I can boost you up there.
Ha, buradan okey. Ha, sen de bize şey atacaksın okey.
You ready?
Biz onu kaldıracağız, o da bize kutuyu atacak.
Uh, you got it?
<clears throat> Got it.
Yolla bakalım.
Here, watch your head.
Yere düşünce kırılması yok mu peki? Yokmuş okey.
Jesus, what the hell happened here?
This is one of the earliest survival camps, set up before they cleared out the the main campus.
Bunlar ne? Ha, uçan şeylermiş. Ah, yeni silah aldıydık, doğru. Bunu unutmuşum.
It was dead long before I got here.
This entire place is gonna be crawling.
Yeah.
Do you know where we're going?
Like I said, I've only been here once, but I think the science building is back there.
Burası üniversite mi? Aynen.
Yeah.
Ses olarak tıpatıp aynı silah.
I gotta reload.
Silah yenileme animasyonu da aynı.
Ah, damn it, newts. Okay.
Oh, wait, wait a second.
What's wrong?
Well, I mean, I don't want to bring the whole place down in this. We don't even know what's in there.
Oh, you know what's in there. A bunch of goddamn newts.
Now, come on, let's just go around.
Come on. <laughs> E ben senden daha fazla savaştım. Daha iyi biliyorum neyin ne olduğunu.
Ready? Push! Okay. Are you ready?
Yeah, let's go.
Orayı tabii ki de aç. Aa, açtık lan.
Oh, shit. Back, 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 back.
Oh, fuck.
Yeah.
All right, well, how do we find another way?
No, wait a second, wait a second.
Yukarıda açık yer vardı.
We can do this. Uh, if we both go out there, we're just gonna pull them down on top of each other, so... Wait a second, what if you climb up on top of here? You lay down covering fire. <laughs> You take out the stragglers, I'll take out the rest.
Are you sure about this?
I do this all the time.
<laughs>
Just keep up a steady stream of fire, all right?
Deacon.
Once I'm through, just close this up tight.
All right.
Tamam, şimdi çabuk yukarıya tırman.
Uh, no, you don't. Come on, we got this. Lay it into him.
Hadi bakalım.
Come on.
Tamam. Bu arada sesler tıpatıp aynı değilmiş.
Yeah.
İyi, bunun için mi heyecanlandılar ya?
No, we had it all the way.
Hey, over here, there's an open window.
Hı.
Coming.
Çık bakayım.
<clears throat> You got it?
<sighs> Yeah, yeah, I got it. Hold on, let me find something.
Uh, Sarah?
Gerek yok ya, biz buradan çıkarız bence ama.
Hold on, I gotta find something I can throw down.
Oh, shit!
Oh, Deacon!
Oh, shit, shit, shit!
God damn it!
Uh, just find something for me to climb on!
I'm on it!
Ne korktunuz ya, gelsinler, bir şey olmaz.
Üf, ben oyunu hangi zor şeyde oynuyorum lan grafik ayarlarında? Şey çıkıyor burada. Böyle kanlar çıkıyor. Normalde hep böyle çıkıyor muydu bu kanlar? Ha, oynamayalı uzun zaman olmuş. Hiç hatırlamıyorum böyle kan çıktığını. Attı mı? Ha, attı, okey. Bence biz oraya tırmanırdık ama.
<laughs> Ah, ah, I don't know.
Oh, God, why are we laughing? <sighs>
You know, I, I remember you were always trying to talk me into going back to school.
Oh, yeah, well.
You finally got your way.
<laughs>
<laughs> Well, better late than never. Oh, okay. Thanks.
İçeride yuva mı var? <clears throat> Aynen.
<sighs> You ready?
Mm-hmm.
Sarah boş ver şimdi, tak şu yuvayı bir yakalım. <laughs> Hazır gelmişsin buraya, benim daha getirtmesin buraya kadar. Yuva değil mi yoksa lan bu?
You go first this time.
Yuva değil herhalde.
It's like a...
I think we can get through here.
It's not gonna open.
Ben de bu açılmıyor şeyini anlamıyorum Deacon'ın.
The door's jammed. No, I got this.
Bazı kapılara yaptığı. Benim çok sinirim bozuyor. Oyundaki birçok kilitli kapıyı bıçağıyla açabiliyor.
See, I told you.
Bazı kapılara gelince denemiyor bile. Aa kilitliymiş tamam o zaman deyip de çekiliyor.
See? Like I said, I got this.
Saçma.
Yeah.
Hani şey olsa gene okeyim. Denese böyle bıçakla açamasa aa, açılmıyor falan yapsa. Ona okeyim de eliyle deniyor, aa, açılmıyormuş deyip gidiyor. Bana saçma geliyor.
That equipment?
Now we know how the freaks were getting in.
Someone needed to learn how to park.
It looks clear.
<laughs>
Shit. More barricades and they're everywhere. Hey! Another open window.
Got it. Here, let me boost you up again.
Şöyle geç bakalım.
Uh, only this time you...
Don't take so long finding something for you to climb.
<laughs>
Exactly.
<laughs> Got it! Okay, hold on.
Bakalım burada ne taraftan gelecek zombiler.
I'll see what I can do.
Off of me!
Ha gelmiyor.
Sarah! Sarah!
Evet, buraya gelmemiz gerektiğini biliyordum. E nasıl geçeceğim öbür tarafa buradan? Ha tamam, şu arabayı ittireceğim.
Oh, son of a bitch! Oh, damn it, no!
Şarjör de hiç bitmiyor ha. Sırada ne şarjör varmış.
No, no, no. Sarah! No, damn it. No. Sarah! Sarah! Where are you? Come on.
Bu tarafta bir yerde olması lazım aynen.
Sarah? Sarah! Sarah! Hey.
God, oh my God, there's, there are so many of them. I just kept coming.
It's okay. It's okay. It's okay.
Zombi değil mi zaten bunlar? Niye şey yapıyorsun ki?
Zombi öldürdü diye travma geçiriyor. Biz kaç tane insan öldürdük haberin var mı? Zombilerin insanları yemesine falan izledik.
Come on, we're almost there.
<laughs> Yani.
This is the science building.
Yeah, it looks like this place has been shut up tight from the inside.
Come on, there's gotta be a way in. Deacon, I'm fine. Let's go.
It's not gonna open from the inside. From the inside.
Well, we gotta...
Nope. I guess.
<clears throat> Oh, God damn it!
Hey, hey, it's okay.
Yanda küçük bir boşluk var bak.
I'm sure we're gonna find another way.
It's jammed like all the rest. Shit.
Wait a second. Hold on. Hold on for a second. Those are... Those are newts.
They're inside.
Those are newts in there, which means
Yukarıdan şey yapabilirsin.
there's gotta be a way in from the roof.
Come on.
Ha, arabayı itmemizi istiyormuş ya.
Sarah, here.
Okey.
Uh, help.
Ne güzel, dünyadaki bütün arabaları da el frenini kaldırmadan bırakmışlar.
Yeah.
İttirebilelim diye. <laughs> Okey, tırman bakalım.
Far enough?
Tamam, şöyle bir evelim.
I see him.
Silahın şeyi iyiymiş ama hasarı.
That was close.
Mermisi de daha fazla olduğu için bu silahla sürü öldürmek eğlenceli olur.
That's the last of them.
Şarjörün yarısını harcadık. Şarjörün diyorum.
Here, give me your hand.
Ee, elimizdeki mermilerin.
Okay.
Careful. Steady.
I got this. All right.
Okey, tamam, sıkıntı yok. İnmeyi başardık.
Careful. See how you
Aba, bu yürüme hızı ne? Bu yürüme hızında mı bütün sınıfları deneyeceğiz gerçekten? Bütün kapıları teker teker deneyeceğiz zannettim gene. Oo.
Hey, I don't, I don't get it. There's no, uh, bullet holes, no sign of a violence or attack.
Açlıktan falan mı ölmüşler?
Hemlock.
Ha, zehir.
Jesus.
Hep birlikte intihar etmişler.
Over here.
Is that the, uh, centrifuge you were looking for?
Yep, this is it. Come on.
Okay.
Bu öğrenci işleri birliği olarak hep birlikte intihar etmeye karar vermişler.
Guess I should have done a better job of hiding the bike.
All right. Let's do this.
Sırtında o kadar silah var. Tabancayı şey yapıyor. Deacon da hazırlıyor. Mükemmel ya.
Stay put. Keep your head down.
Yeah, good idea.
Şu, şunun yemelerini bekleyeceğim zombiler. Bizi ateş etti çünkü. Kendi kuralımı bozmuş oldum ama. Olsun. Sinir oldum onlara o yüzden. Şöyle.
It's as clear as it's gonna get. Let's move.
Ya doğru, sen neydi onun adı? Defri, defrijeratör müydü? Ondan taşıyordun sen. Niye oraya bırakıyorsun? Biraz daha mı savaşacağız? Şimdi pompalısı mı var? Ben mi yanlış gördüm? Göster o kafayı.
It's clear. Let's move.
Okey. Helal be, adam gibi adam Deacon. Karısına taş diyor, yemin ediyorum. <laughs>
There's more of them, a lot more.
We're gonna have to clear them out before we can get to the bike. You got any more of those smoke grenades?
Yeah.
From up here, you can see the entire parking lot. Watch where I'm going, and then you throw the grenades ahead of me. You got it?
Got it.
Okay, let's do this.
Bence hiç gerek yok ona ama. Öldün, öldün. Aa, o da öldü. <laughs> Karbon attık.
Ready!
Lan ne yapıyorsun? Oo, boşa gitti iki tane mermi. Ölün siz de.
Stay up there!
Bir tane bomban vardı sadece. Şöyle bir, şöyle iki. Öldürdüm tabii ki de, bana ateş ediyorsunuz çünkü. Şuradan mermi alalım. Kaç canım kaldı? yetmiş dört canım kalmış lan. Arkamdan ateş ettiler. Çıkar o kafayı. Öf, pompalıyla ateş ettiği yere bak.
I think that's the last of them.
Okey. Ve böylece bütün ş-, ş-, mermilerimizi de fulllemiş olduk. Geldim yanına. Gidelim hadi.
You all right?
Am I all right?
What's wrong with you?
<sighs> Oh, I don't know. It's just that I remember the day that I met you. You fired my gun in the air to scare off those rednecks, and you're so scared you couldn't stop shaking.
Yeah, well, lots changed since then.
<laughs>
Yeah.
Come on, let's get the hell out of here.
What, uh, happened to you, Sarah?
What's that supposed to mean?
Hey, look, I get it. A lot's changed. Everyone we knew is gone, but it doesn't explain.
Hı hı.
Explain what, Deacon? Why everyone in the Little Boys Club calls me the Wizard Island Witch?
Adam öldürüyor olabilmeni. Ha tamam, o da var.
I don't give a shit about any of that. I...
Bence önemli lan.
Nothing's happened to me that hasn't happened to every other fucking person on this planet.
Yeah. Okay. If you say so.
Come on, let's move.
Tamam geldik.
Right behind you.
Ha, kol, kolumuzdan yaralanmışız ha. Yazıklar olsun, karımız da hiç demiyor ki lan kanalı ne oldu? Kanamış falan. Ayıp. Karımız dedik, bağrımıza bastık. <laughs> Öyle değil midir? Öyle olması gerekmiyor mu yani? Bilmiyorum.
Can I say thank you?
No.
<laughs> Niye?
Okay. You know, I just wanted to let you know how much I needed this.
Niye lan?
You're
Biz niye kızla trip atıyoruz durmadan bütün hikaye boyunca? Kızın yaptığı yanlış bir şey yok ki. Bizle kaçmak istememesinden dolayı mı trip atıyoruz biz hala kıza? Sanırım o yüzden trip atıyoruz. Bana garip geliyor bu yüzden trip atmak. Burada da şey yapamamak, motoru geliştirememek çok sinir bozucu.
How'd that go?
Sal beni.
You mean...
Level üçte neler geliyor?
Hey, Sarge. I was like...
İşime yarayacak bir şeyler gelmiyor ki. Burada level üç olmamızın, olacak olmamızın tek sebebi, e, başarımı almak olacak. Çünkü şunları umursamıyorum. Kaynaklarımız zaten full ve bu bölümü burada sonlandıralım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Days Gone'dan bugünlük bu kadar. Dediğim gibi bundan sonra her gün günde bir videoyla devam edeceğim. Videolarımın devamı için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın. Beni izlemeye devam edin. Takipte kalın.